Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte kendi şehrimi yapacağım. Yanımda kardeşim var. Merhaba. Kardeşim merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi şehrimizi kuracağız. Ama tabii ki biz <laughs> yapmayacağız. Elimizde gördüğünüz gibi şeyler böyle house 1 falan var. Burayı saymayın.
Yanıma gel.
Orası eski videodan.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Ben seni yanıma ışınlayacağım. Bak arkadaşlar, yanlışlıkla koydum. Spoiler da vermek istemiyorum. Böyle. Yardır yardır yardır. Hatta direkt TP om dur lan. Bom bom bom. A yazsam olmaz. Emirhan. Ne? TP 15. E bende oluyor. TP 15. 15 değil.
Abi yanıma ışınla.
125. Emirhan. Tamam. Gene olmadı ama neyse. Ben geldim. Burası neresi? Tamam. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Hemen şöyle birinci villamızı koyduk.
Hani gözükmüyor. Öldü.
Şimdi geldi.
Hala gözükmüyor.
Burada ya oğlum.
Görmüyorum ki.
Ya yalancı ya.
Ananı satayım.
Arkadaşlar böyle bir şey işte. Birinci villamız geldi. Biz bunu evimiz diyelim. İkinci evimizi de koyduk.
Bunda ahtapot var ki.
Evet işte. O yüzüyor orada, yüzüyor.
Yeter.
Evet arkadaşlar, ikinci evimiz de hazır. Şimdi üçüncü evimiz.
Bak.
Biz kendimize buradan ev seçeceğiz. Bu bayağı büyüğe benziyor. Oha!
Ben bunu istiyorum.
Daha bir sürü ev var ama. Daha o malikane gibi olan var. Şöyle. Bundan iki tane koyacağım arkadaşlar, bu küçük.
Yok bu ne ya? Bunu ben beğenmedim.
Bunlar birleşti mi? Bunlar birleşti lan.
Yok lan bunda havuz yok ki.
Lan bunlar birleşti. <laughs>
Bunlarda havuz yok ki.
Durun arkadaşlar, biz hemen ayarlayıp gelelim. Tamamdır arkadaşlar, ayarladık. Şu anda 4 tane var burada.
İki tane vardı.
Arkadaşlar en büyüğü en sona saklayacağım. Bunu koyalım.
Ne yapıyor bu?
Bu da böyle. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Bu bayağı büyük mü?
O sarı yatakta bir de bu.
Ha bu şey. Tamam, bir de şunu koyalım şuraya tekrardan.
Bir de sarı yatakta bu.
Allah'ım inşallah bozulmaz bir şey. Arkası bozuldu mu?
Bak.
Bozulma. Bozulmuş.
Senin ben.
Çarpmış. Yes! Tam aralık var. Tam aralık var arkadaşlar.
Bir tık aralık var.
Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Şimdi en büyüğüne geldik. Bunu en arkaya koyacağım.
Neredesin?
Koydum. Kaç. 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 Kazacak. Çok kazacak. Kaç. Kaç. Kaç.
Neredesin oğlum?
Kaç. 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 Evlerin ortasındayım.
Neredesin?
Şu an acayip kasıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben hiç kaçmıyor. Yanına ışınla oğlum.
Işınlayacağım bir dur ya.
Ya ben evi göremiyorum ya.
Sen kendi kendine gezmişsin ki.
Ben de kaldım ya. Oyun kastı.
Arkadaşlar oyun çöktü. Bakın şu an, bakın şurada. Arkadaşlar bu ne?
Bu ne?
Bunun içini merak ediyorum. Hemen şuraya bir bakalım.
Arkadaşlar bu ne?
Banka lan burası herhalde. Cami mi? Cami de olabilir de hiç ışıklı değil ha.
Ama burada havuz yok ki bu villada.
Bu villa değil ki zaten.
Ne?
Bu herhalde başka bir şey. Ya cami?
Cami olması imkansız oğlum.
Yukarıda toprak bloklar var. Üst kata çıkış mıkış yok mu?
Oğlum burada da havuz yok.
Var. Üst kata çıkış yok. Var.
Oğlum bura camiye benziyor.
Evet işte. Buraya burası ne?
Ben yukarı çıktım.
Oha burası ne? Aha şey var burada.
Ne var?
Kilise, aman kilise diyorum.
Tamam mı?
Ha, bak.
Ha evet o. Tak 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 kapıda kim var?
Burada ne var?
Oğlum bunun içi çok iyi lan.
Lan zombi var.
Nasıl?
<laughs> Neyse.
Ya bunlar bize.
Arkadaşlar şehrimize devam edelim biz. Şöyle bas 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 bas.
Creeper var.
Nasıl?
Oğlum nereye dolaşsak her yerde havuz yok. Oğlum bir yeri dolaştık. Havuz yok lan. Çok kötüymüş.
Bence güzel. Şimdi
Oğlum çok kötü lan, ne güzeli.
şurası boş kalmış. Ay.
Bu ne oğlum?
Ödevler bitti mi? Ha?
Ben bunu beğendim.
Proje ödevleri?
Arkadaşlar şimdi şehrimizi tamamladık neredeyse. Bir sürü villa milla yaptık. Şu evler normal ev olduğu için bunlardan fazla fazla koyacağım arkadaşlar.
Ya bu benim ev ya. Bu benim ev.
Hangisi olduğunu göremiyorum şu an, dur. Çok yakın koydum olma. Yes. Tamam. Hangisi senin?
Bak. Şimdi hepsi güzel. Karar verilmez. Ya. Bu ev seçiyorum.
Ay yanlışlıkla koydum da.
Bu ev, bu ev, bu ev, bu ev.
Hangi ev?
Bu.
Neredesin?
Uçuyorum şu an yerinde.
Ha gördüm, o mu?
Ha bu ev benim.
Benim de bu ev.
Hangisi?
Bu. Bu.
Gözükmüyor ki.
Buradayım bak.
Ha.
Bu ev.
Çok iyi
Arkadaşlar diğer evlere de köylü koyalım.
Evet.
Villager.
Ama zombiler onları çiğ çiğ yer ki. Bir tanesinde zombi var.
Bir şey olmaz.
Bir de creeper var.
Köylü yumurtasını bulursak.
Keşke bunu seçseydim. Bu siyah yataklı.
Neyi?
Bu siyah yataklı. Ben bunu beğenmedim. Ben sarı yatak.
Hangisini seçeceksin?
Ya ben değiştireceğim. Sarı yatak istiyorum ben. Bu sarı yatak mı? Oha, burada koltuk var lan. Koltuklu. İyi. İyi.
Hemen şöyle köyümüzün köyleri koyalım. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Köylü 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 köylü.
Ben niye doğdum?
Köylü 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 köylü. Biz de arkadaşlar buraya tabii ki ilerleyen bölümlerde kendi şeylerimizi ekleyeceğiz yani. Kendi kurduklarımızı, evlerimizi.
Bu sarı yatak.
Şu anlık bence bu kadar.
Oğlum şu an bende çöküyor da. Bu mavi yatak.
<laughs>
Mavi yatak da olur. Turuncu da olur. Ama mavi yatak şu an istemiyorum.
Şu an bence evimiz gayet güzel yani köyümüz.
Ne? Aa, bunda iki tane ev, iki tane banyo var lan. İnşaat banyo.
Arkadaşlar şu an şehrimiz böyle gözüküyor. Biz buraya futbol sahası falan da ekleyeceğiz.
Futbol sahası yaparsak oğlum oyun çöker.
Bir şey olmaz.
Oyun zaten bende deli gibi çöküyor.
Şu an evet öyle. Hatta dur ya. Çok fazla köz.
Bence bazı evleri silem de benim yeri
Ha? Şöyle ya.
evi çok oyunu çökerttin yani.
Azar azar koyacağım köylü.
Senin ev yatakta sarı varsa bu ev benim artık.
Ha şöyle ya tamam.
Oha, senin merdivenlere bak. Nasıl?
Ne?
Senin merdivenler acayip iyi de senin yatak ne?
<laughs> Oha merdivenlere bak.
Evet.
Şöyle.
Ben şu an yukarında geziyorum.
Neredesin?
Sarı yatak mı diyor. Turuncu da olur. Bir de mavi olur. Bu siyah tam senlik.
Neredesin ki görmüyorum.
Buradayım.
Oğlum ev kocaman neredesin?
Saklambaç oynuyorlar oğlum.
Bir sürü zombi var. Dur ben şu.
Aa, banyo var lan.
Kill E type
Ben aşağı gidiyorum.
type eşittir zombiye. Type eşittir spider.
Zombileri sile oğlum.
Spider yaz. İlk önce şunlar bir gitsin.
Hangisinde sarı ya? Hangisinde sarı ya?
Örümcek gitti. Kill E type eşittir zombi. Zaf. E. Tamam. Tüm zombiler gitti arkadaşlar.
Abi ben sarı.
Creeper'lar da var.
Abi ben sarı ya da mavi ya da turuncu.
Şöyle demir golemlerimizi de koyalım.
Abi ben ya mavi ya da turuncu ya da sarı yatak isterim. Ama bu da var.
Lan köylü.
Doğru.
Şöyle köyün koruyucularımızdan koyalım.
Köy. Ay, Iron Golem. Ayrı.
Aynen.
Zırhım var. Ya kırmızı yatakmış bu. Den den den. Aldım ki. Bak şimdi.
Iron alt golem alt spawn spawn alt
Ya bu da değilmiş ya. Bu ev sarı olsun bari. Ay sarı olsun da başka ev sarı değil.
5.
Başka ev yok.
Durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. O zaman hayatta kalmaya geçen mi?
Yok, ben evimi seçemedim.
Ne seç artık.
Örümcek var böyle. Aşağı ben bir ineyim.
Seçtin mi?
Tamam ya dur, ben gidiyorum evime. Mavi yatak diye gidiyorum ben. Lan evin çıkışını unuttum ya. Çıktım.
Tamam mı?
Sonunda. Sonunda. Hayır. Seçmedim daha.
Hayatta kalmamışsın.
Evet. Seçmedim daha. Yok. Sen hala beni hayatta kalmaya getiriyor.
Ortaya ışınladım seni bak.
Aynen ışınladın ha.
Ortaya ışınladım. Seç hadi. Şuradan bir ev seçeceğin işte. Bak arkada mavi ev de var.
O mavi galiba değil. Mavi. Ya bunun yatağı nerede abi?
Onun yatağını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar.
Dur bunu seç.
Gel şuraya. O benim lan.
Hayır, bu benim. Zombi var, zombi var.
İstersen onda ikimiz kalalım. İstersen onda ikimiz kalalım. Tamam. <laughs> Arkada zombi.
Nerede?
Arkada ne oluyor ya? Gel yanıma.
O.
Gel yanıma. Gel. Videoyu kapatacağız.
Neredesin?
Gel yanıma, videoyu kapatacağız.
Neredesin?
Evet arkadaşlar.
Video bu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizden 25 like istiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Cerenimo.